Evet, az önce eklediğim videoda ellerim görünmediği için tekrar çekiyorum. Öncelikle ipliği başımıza sabitliyoruz. Bu sabitleme işlemini iyi yapalım. Çünkü en son ilmeğe geldiğimizde çıkıp gevşeyebiliyor. İstediğimiz uzunlukta zincir çekiyoruz. Ben hemşire bebeğimde kırk zincir çekmiştim. Saçlarını hatırlayın. Çok güzel. kırk tane zincir çektiğimi varsayıyorum. Başını doladım. Zincirimin tek bir yönünde çalışma yapıyorum. Her e, yuvaya bir adet ikili trabzan yapıyorum. Az önceki videoda da dediğim gibi iki adet yaparsanız ya da üç daha e, burgu burgu saç elde edersiniz. Ben su dalgası sevdiğim için her zincire bir adet ikili trabzan yapıyorum. Daha gevşek dalga isterseniz bir zincir atlayarak trabzanlarınızı ya da sık iğnenizi yapabilirsiniz. Sıra sonuna gelene kadar ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Özellikle burada açık renk iplik kullanıyorum ki görülebilsin diye. Sıramı hiç bozmadan, zincirimi hiç döndürmeden her yuvaya başlangıç noktama gelmek üzereyim. Evet, son ikili trabzanım. Şimdi başta sabitliyorum. bir, iki ve üç tane yine zincir çekiyorum. Bu şekilde kafada istediğiniz kadar saç yapabilirsiniz.